Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, e, maç öncesi stresi ve oynaması çok zor. Rakibimiz olmak veya olmamak, biz hem iç sahada oyunumuzu, puanlarımızı hem de salı günü oynayacağımız kupa maçı var. Yani bu maça çıkarken aslında iki maçı birden odaklanıyorsunuz. İyi başladı maç. Ee, genel doksan dakikayı seyrettiğimizde evet hatalı bir gol yedik ama daha sonradan bunu çıkarmasını bildik. Galip de gelebilirdik. Maçlarla ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü rakibimizin durumu ortada. Bu gibi durumlarda fazla bir şey konuşulmaz. Ben öyle düşünüyorum. Allah herkese kolaylık versin. Kolay değil bu işler. Şimdi bakın bir puan ne kadar bir bakıyorsun. Rakiplerimizin altta bir maç eksiği var ama on birinci sıradasın. üç dört tanesi maçı kaybetti mi? İşte kaybetmemek gerekiyor. Bütün odaklanmamız kupada. dört tane şehir bu heyecanı yaşıyor. Kayseri, Trabzon, Sivas, Alanya. Ligin bitimine az bir zaman kala şehre bu heyecanı yaşatmak ve bu heyecanı finale taşıtmak istiyoruz. Kolay değil ama bunun için <laughs> aslında beş altı haftadır hep bütün kafamız orada da söyleyemiyoruz bunu. Çünkü kupa deplasmanda hem Fener hem Beşiktaş'ı mağlup edip aralara da Trabzon'u, Galatasaray'ı, peşinden Konya, Alanya, bunlar kolay değil arkadaşlar. Zihinsel olarak bir de maçları kaybettik. Bir de kaybettik. Kaybettiğiniz zaman iş başka yere gidiyor. Taraftarın beklentisi büyük. Dolayısıyla bu beklentiye kupayla cevap vermek istiyoruz. Oyuncularımızı salı gününe kadar toparlamak, onları en iyi halde, en iyi on birden çıkıp buraya iyi bir skorla dönmek ki baktığınızda onlar da berabere kalmış değil mi? Onlar da beraber, onlar da daha ligi matematiksel garantiye almadılar. Dolayısıyla böyle bir haftayı geçirdik. Herkese teşekkür ediyorum.
Soru var mı?
Okey. Sağ olun arkadaşlar.